Her şanıma bayrama karar veren şey demiş.
Aşk bağında vatan sakımını neden Yüce Türk askeri.
Ey şanlı tarihim, kahraman eşkıyası.
Ey yağmuru kırmızı, toprağı beyaz, ağlayan yıldız.
Vatan uğruna kendini feda eden ecdadım.
Selam olsun sana ey atam. Kalbimden dökülen her sözcük ulaşsın kulaklarına. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramınız kutlu olsun.